ADHD yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tedavisinde 1970'li yıllardan beri Amerika Birleşik Devletleri'nde neurofeedback egzersizleri bir tedavi yöntemi olarak kullanılmaktadır. ADHD'si olan kişilerde beynin odaklanma ve dikkati sağlayan beta beyin dalgalarında yetersizlik olduğu bilinmektedir. Düşük frekanslı teta dalgalarındaysa yüksek oranda bir artış vardır. Bu nedenle çocuklarda veya yetişkinlerde dikkat eksikliği ve odaklanma sorunu yaşayanlarda gündüzleri çok yüksek oranda fonksiyonel işlerde sorun yaşanmaktadır. Kişi ne zaman ki kendisinin çok tercih etmediği bir aktivitede dikkatini odaklamak zorundadır, İşte o zaman bir sorun ortaya çıkmaktadır. Oysa kişinin canının çektiği aktiviteyi sürdürdüğü sırada herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Örneğin anne baba dikkat eksikliği sorunu olan çocuğunun çok rahatlıkla uzun süreler ve saatler boyunca televizyon seyredebildiğini ya da bilgisayar oynayabildiğini söylemektedir. Neurofeedback, beyin dalgalarını geliştiren eğlenceli uygulama ve egzersizlerle zihne bir anlamda odaklama çalışması sağlamaktadır. Odaklanmayı öğrenen nöronlar sadece bu egzersizler sırasında değil, daha sonrasında günlük yaşamda da aynı odaklanmayı sürdürecektir. Uluslararası Neurofeedback ve Araştırmaları Derneği Direktörü Cynthia Curson, dünyada 7500 doktorun 100 binden fazla danışanı ile neurofeedback yöntemini dikkat eksikliği konusunda çalıştığını bildirmektedir. Neurofeedback güçlü ve etkili bir tedavi yöntemidir. Özellikle bir tıp doktoruyla beraber bu konuda çalışmalar yapılması, gelişmelerin doğru ölçümlenmesi ve programların hazırlanması açısından önem taşımaktadır. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu alanında tüm dünyada yapılan çok sayıdaki çalışmayla neurofeedback Ulusal Akıl Sağlığı Enstitüsü tarafından da desteklenmektedir. Bu çalışmanın sonuçları Amerikan Çocuk ve Ergen Psikiyatrisi Akademisi'nin yıllık toplantısında yayınlanmıştır. Sonuçlara göre ebeveyn ve öğretmenler çocukların davranışlarında neurofeedback egzersizleriyle birlikte çok daha olumlu gelişmeler sağlandığını gözlemlemiştir. Kolombiya Psikanalitik Eğitim ve Araştırma Merkezi'ndeki psikiyatrist doktor arkadaşım Norman Doidge'un söylediği üzere neurofeedback egzersizleri beynin güçlü bir stabilizatörüdür. Neurofeedback terapisini özel kılan durum, tıpkı bir kası çalıştırır gibi zihni çalıştırması ve dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tedavisinde ihtiyaç duyulan ilaçları ortadan kaldırmasıdır. Kimi doktorlar neurofeedback için ilaçsız bir alternatif yorumunu yaparken, kimi yorumlarsa ilaçla kombine edebilecek ve etkinliği arttıran bir yöntem olduğunu belirtmektedir.